Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Dikab ihale çıkmış sorularının analizlerini yapacağız. İlk olarak iki bin yirmi üç yılında çıkan bu soruyla başlıyoruz. Verilen kelimeler, kelimelerin hangilerinde ra harfi hem kalın hem ince okunabilir? Birinci kelimemizdeki ra harfini inceleyecek olursak arkadaşlar, ra harfinin sakin olduğunu, kendinden önceki harfin esreli ve kendinden sonraki harfin de e, hurufu istila harflerinden ta harfi olup üstünlü geldiğini gör-, görüyoruz. Haliyle burada ki ra harfi kalın okunmaktadır. Yine ikinci kelimede arkadaşlar, ra harfinin sakin, kendinden önce gelen hurufu istila harfinin de sakin ve ondan önce gelen harfinin de esreli olduğunu görmekteyiz. Kural gereği arkadaşlar ra sakin olur ve hurufu istila harflerinden sad ve ta harflerinden birisi sakin olarak gelir ve ondan önceki harf de esreli olursa bu durumda ra hem kalın hem de ince okunmaktadır. Üçüncü öncüldeki ra harfini inceleyecek olursak, ra'nın yine sakin olduğunu, ra'dan önceki y harfinin de sakin olduğunu, y'den önceki ta harfinin üstün olduğunu görmekteyiz. Bu durumda da ra harfi kalın okunmaktadır. Dördüncü öncüldeki kural da kural ile birinci öncüldeki kural aynıdır arkadaşlar. Yine ra harfi sakin geliyor. Ra'dan önceki harfin esreli olduğunu görüyoruz. Yine ra'dan sonraki sad harfinin üstün olduğunu görmekteyiz. Bu durumda da ra harfi kalın okunmaktadır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı yalnız iki olup B şıkkıdır.